Şehir içi motosiklet kullanımında önemli bir değişikliğe gidildi. Değişikliği İçişleri Bakanı Süleyman Soylu katıldığı bir programda açıkladı.
125 cc altı motorlar da, yani şehir içi günlük kullanılan motor sayısı da arttı. Ben diyor hem motor ehliyetine girmek durumunda mıyım, işte bunu almak durumunda mıyım? Çalışmalar belli bir noktaya geldi, hazırlığı yapıldı ve arkadaşlar da düğmeye bastılar.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun yaptığı açıklamayla birlikte artık B sınıfı ehliyeti olanlar 50 cc değil 125 cc motosiklet de kullanabilecek.
Motorlar bugüne kadar otomobil ehliyet dediğimiz B sınıfı ehliyette kullanılabiliyordu. Yani B sınıfı ehliyetiniz varsa 50 cc motora herhangi bir motosiklet artı bir ehliyet gerektirmeden kullanıyorduk. Avrupa'da yıllardır B sınıfı ehliyeti olanlar 125 cc'ye kadar kullanabiliyorlar. Ama bizde 16 yaşını dolduranlar 125 cc'ye kadar ayrıyeten bir ehliyet alıp kullanabiliyorlardı.
Düzenlemeye göre B sınıfı ehliyete sahip olanlar yapılacak ek ders ile 125 cc motor kullanabilecek.
Ek bir eğitim alarak, yani ayrıyeten bir eğitim değil de benim araba ehliyetim var. Muhtemelen sürücü kursundan ek bir haftalık bir eğitimle 125 cc'yi kullanabilirler.
Peki 50 cc motor ile 125 cc arasındaki fark ne?
50 cc'ler blok küçük olduğu için motor bloğu kendi de daha hafif oluyor. Hızı, çekiş gücü daha düşük oluyor. Ortalama 40-50 kilometre hız yapabiliyorlar. 125 cc 50 cc'den ana farkı bu motorumuz daha hızlı. Yani hızlı dediğimizde bu 40 yapıyordu ya mesela, bu da 60 yapıyor. Ama çevre yollarında trafiğin akış hızında seyredebiliyor bu motorlar. Bunlar daha bence güvenlik adına avantajlı.